Mars da Balık burcunda ve Satürn de Balık'ta kavuşumda. Bu yüzden de Balık burcu bütün bu burçların enerjisini içinde barındırır ve bir bütün olmayı simgeler. Bu yüzden gerçekten hani belki bütün toplumları bir araya getirecek, insanları bir araya getirecek, şifalandıracak güçlü şeyler de ortaya çıkabilir. Ama bunun yanında bir tarafta da Koç enerjisi var. Bu yüzden biraz yani savaştan, yani o isteklerimizi, cesaretimizi, liderliğimizi, harekete geçmemizi savaşarak değil, kendi hakkımızı koruyarak ama orta yolu bularak yapmalıyız. İşte Koç burcunun gölgesi, Koç burcu savaşır. Yani böyle çok da böyle bakmaz, yolun sonuna da pek bakmadan hareket edebilir. Bu yüzden şimdi Balık burcu enerjisi duygusal derinlik, hayal gücü, işte fedakarlıkla alakalı. Satürn ve Mars burada biraz da bize yani diyor ki hedeflerinize ulaşmak için somut şeyler geliştirmelisiniz kendinize. Gerçekçi bir bakış açısı da geliştirmelisiniz. Yani mantık ve duygu dengesi de bu tutulma için çok önemli. Çünkü Mars Koç burcunun yönetici gezegeni ve Satürn'le kavuşumda. Bunu da unutmamalıyız genel etkiler anlamında diyebilirim.